E, peki ailen?
Babamın hastalığını biliyorsun.
O geçecek ya, o hani biraz zamana bırakınca o zaten düzelecek baban yani, onu biliyorum ben.
İşte annemle ikisi öğretmendi. Emekli oldular. Ben senin gibi kalabalık bir ailede büyümedim. Yani benim kardeşim falan yok. Ama sağ olsunlar. İkisi de hiçbir şeyimi eksik etmedi. Şimdi bu oyunu çevirdiğimi bir öğrenseler vallahi kalpten giderler ya.
Ya tamam, bu tür düşünceler şu an bizim işimize yaramıyor, boş ver. En sevdiğin renk?
<laughs> Aynı anda söyleyelim.
Ha.
Tamam, üçe kadar sayıyorum. Bir, iki, üç.
Sarı.
Mavi.
Tutmadı. Olsun. Aa, tamam.
O zaman en sevdiğin şarkı?
Ha. Şimdi bak öyle en sevdiğin şarkı diye sorunca öyle olmuyor. Şimdi dönem dönem sevdiğim şarkıların enleri oluyor ama bir tane en sevdiğim şarkı zaman geçiyor ya.
Tamam, şimdi en sevdiğin.
Ha dur.
Ya gerçek aşksan?